Merhaba çocuklar. Yeni konumuz zaman ölçme. İçerisinde yaşadığımız dünyada zamanı ölçmek için kullandığımız ölçülere zaman ölçüleri denir. Zamanı ölçmek için dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl gibi birimler kullanılır. Biz bunları daha önceden görmüştük. Ee, tekrar edeceğiz şimdi. Dünyamız güneşin etrafında bir turunu üç yüz altmış beş günde tamamlıyor çocuklar. Biz buna bir yıl diyoruz. Dünyamız kendi etrafında bir defa döndüğünde gece gündüz yani bir gün oluşur. Şimdi çocuklar yıl dediğimiz, şimdi bir yılda kaç mevsim vardı? dört mevsim. Bir yıl kaç aydı? on iki ay. Bir yıl elli iki haftadır ve bir yıl üç yüz altmış beş gündür diye biz bunu ne yapacağız çocuklar? Bileceğiz. Şimdi bir yıl dört mevsim. Yani bunlar nelerdi mevsimlerimiz? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bir yıl on iki aydır. İlk ayımız neydi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye gidiyor. Şimdi biz normalde bir haftamız kaç günü çocuklar? yedi gündü değil mi? Biz bunları sayıyorduk. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye. Şimdi bir hafta yedi gün. O zaman bir ay normalde otuz gün, otuz bir gün olduğu günler de var. Hatta yirmi sekiz ve yirmi dokuz gün olan aylı, ayımız da var. Ee, bir hafta yedi günse bir ayda çocuklar dört haftadır. Mevsimlerimize bakalım. Bir yılda dört mevsim vardır. Her mevsimde üç ay vardır. Bakalım bunlar nelermiş? Şimdi ilkbaharda Mart, Nisan, Mayıs. Yazın Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbaharda biz okullar açılıyor. Eylül, Ekim, Kasım. Kış aylarımız Aralık, Ocak, Şubat. Çocuklar şimdi ay olarak baktığımızda bir yıl on iki aydır. Bir ay otuz gündür. Bir ay dört haftadır. Demin aylarımızı saymıştım size. Şimdi çocuklar ellerimizi yumruk yapalım. Bu ayların kaç gün sürdüğünü daha kolay aklımızda kalmasını da sağlayacak bir yöntem. Böyle yumruk yaptığınızda yukarıda tüm, e, tümsekte kalan yerler otuz bir gün, çukurda kalan yerlerse otuz gün çocuklar. Biz ilk ayımız Ocaksa Ocak, Şubat, Mart diye ne yapıyoruz? Elimizi yapıyoruz tümsek. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye ne yapıyoruz? Gidiyor. E, burada Şubat ayı e, yirmi sekiz gün sürüyor. Ancak Şubat ayı dört yılda bir kere de yirmi dokuz gün ne yapar? Sürer çocuklar.
Bakalım hafta. Bir hafta kaç gün çocuklar? yedi gün. Bizim haftanın ilk günümüz hangisi? Pazartesi. Hafta içi günleri diyoruz biz bunlara. Biz okula geldiğimiz günlerde bunlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar kırmızıyla yazılan günler ise hafta sonu günleri, tatil yaptığımız günlerdi. Şimdi günlere baktığımızda bir gün kaç saat çocuklar? Evet, bir gün yirmi dört saat. Bir saat kaç dakikaydı? Bir saatte altmış dakikadır. Bakalım, e, yarım saat otuz dakikadır. Çeyrek saat ise on beş dakikadır. Şimdi şurada sorular var. O sorulara bakalım. Şimdi dünyanın güneş etrafında bir tam dönüşüne biz ne diyoruz? Ne diyoruz? Duyamadım. Bir yıl değil mi? Dünyamız kendi ekseni etrafında dönüşüne biz ne diyoruz? Bir gün diyoruz. Şimdi bir soru daha. Güneş etrafında dönüşünde ne oluşuyordu? Mevsim. Evet. Kendi etrafında dönüşünde ne oluşuyordu bir günde? Gece, gündüz. Bir yılda kaç mevsim vardı? Dört. Eylül, Ekim ve Kasım hangi mevsimin aylarıdır? Bizim okula başladığımız ay. Hangi mevsimde? Sonbahar. Her mevsimde kaç ay var? Üç ay vardır. Sonbahar mevsiminden sonra hangi mevsim başlıyor çocuklar? Kış mevsimi başlar. Yılın ilk ayı hangisidir? Hangisidir çocuklar? Şimdi Ocak. Yılın altıncı ayı sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Benim de doğum günümün olduğu ay. <laughs> Nisan ayından önce sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'dan önce ne var? Mart. Yılın son ayı. Bunu biliyoruz artık. Aralık. Bir ay kaç gündür? Bir ay otuz gündür. Bir hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündür. Haftanın ilk üç günü nedir? Pazartesidir. Tatil günlerimiz ne çocuklar? Şu an uzaktan eğitim, evde kalma işlerimiz var. Ama normal tatil günlerimiz cumartesi ve pazar. Dün perşembe ise bugün nedir? Bunu çok yapıyorduk. Bakın. Dün, bugün, hatırlıyor musunuz? Yarın yapıyorduk biz. Şimdi dün perşembe ise, dün perşembe, E bugün nedir? Perşembeden sonra gelir Cuma. O zaman nedir? Cuma. Şimdi bakalım çocuklar. Bir doğru yanlış diyor. Şubat ayı otuz gündür. Hayır, Şubat ayı normalde kaç gündür? yirmi sekiz gündür. dört yılda bir de yirmi dokuz olur. Yanlış. Pazar ve cumartesi günleri hafta sonu günleridir. Bakın kafamızı karış-, karıştırmaya çalışmışlar. Önce cumartesi dememiş ama ikisi de nedir? Hafta sonudur. Doğru. Yılın birinci ayı Ocak'tır. Evet. on beş gün iki haftadır. Bir haftada kaç gün vardı? yedi gün. İki haftada ka-, e, iki haftada kaç gün vardır? yedi, yedi daha on dört. Ama burada ne demiş? on beş. O zaman yanlış. Dünyanın güneş etrafında bir turu tamamlaması bir ay sürer. Hayır. Bir yıl yani on iki ay sürer. iki gün kırk sekiz saattir. Bir gün kaç saat çocuklar? yirmi dört. iki gün yirmi dört yirmi dört topladığımda kırk sekiz saattir. Bakalım bir yılda kaç ay vardı? Bir yılda on iki ay vardır. Şubat ayı dört yılda bir kaç gün sürüyordu? yirmi dokuz gün sürer. üç hafta, üç haftada kaç gün vardır? Bir hafta kaç gün var çocuklar? yedi. üç haftada biz bunu hemen üç çarpı yedi yani üç tane yediden ya da yedi tane üçten yirmi bir gün ne yapabiliriz diyebiliriz. Bir hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gündür. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Şimdi bir, e, şöyle bir takvimimiz var çocuklar. Biz buna takvim diyoruz. Bakın bak burada bize, e, ayını gösteriyor. Burada yılı iki bin on sekize ait bir takvimmiş. Buralarda, e, günlerimiz var. Hafta sonu günlerimizi de kırmızıyla göstermiş. Baktığında takvim hangi aya ait? Hangi aya, aya ait? Yazıyor Ocak. Takvimde kaç gün var? Bakalım en son gün otuz bir. O zaman otuz bir gün var. Ne yapacağız diyeceğiz. Şimdi bakalım. Takvimimiz şurada dursun. on beş Ocak hangi gündür? Hemen on beş Ocak'a bakıyoruz. Nerede? Burada. on beş Ocak hangi gün? Pazartesi günüdür.
Bakalım yirmi altı Ocak hangi gündür? Hemen takvimimize bakıyoruz. yirmi altı Ocak burada. Gün hangi, yukarıda yazdığına göre Cuma günü. Ocak ayının son günü hangi gündür? Son gün nerede? otuz bir. Hangi gün? Çarşamba günü. Bakın çok kolay. Ocak ayında kaç tane salı günü var? E, salı günü nerede? Burada. Sayalım kaç tane var? Bu, bu, bu. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Ocak ayında kaç tane cuma günü vardır? E, cuma gününe bakalım. Bu aşağısı bir, iki, üç, dört tane cuma günü var. Ocak ayında yılın kaçıncı ayıdır? Ocak ayı demesi gerekiyordu. Ocak ayı yılın kaçıncı ayıdır? Yılın kaçıncı ayıdır Ocak? Birinci ayıdır. Görüşmek üzere çocuklar.